Geçmiş olsun dileyelim ama çok şükür ki kendisi iyi durumda ve bu karşılaşmayı teknik bir organizasyonla televizyondan izleyip yedek kulübesine, teknik ekibine direktifler verecek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte şey oynuyoruz, PUBG. PUBG indirdim, yeni tablet aldık. Yeni tablet bayağı olduğu için şey de var artık. Neydi?
Bunu da belirtelim. Beşiktaş'ta Erkutu eksik.
Kamerası da var işte, böyle çekebileceğim.
Misafir takım sahaya kadrolar da belli oldu.
Diğersinde çok kötü oluyordu.
Kalede Ersin savunmanın sağ tarafında Bilecek, sol tarafında stoper yedek kaleciler 2 Montero
Artık daha iyi oldu. Neredeyse 6-7 dakika olacak. Yanlışlıkla birazcık ses çıkıyor biliyorum şu an odamız olmadığı için. Şimdi geliyorum. Başka bir koltuğa geçtim. Biraz ses falan olabilir anneannemin, annemin, babamın, kardeşlerimin sesleri. O yüzden şimdiden söyleyeyim, dile geldim. Dil Türkçe. Şimdi Moya gel. Dur, ilk önce Moya gelmeden şunları şöyle yapalım. Şuraya geldim. Bakın iyi izleyin. Oyunu bilmeyen kardeşlerim. Bunu yapıyorum ablalarım. Abilerim. Böyle yapıyoruz. Oyuna giriyoruz. Şu an böyle yapıldığında Avrupa, Türkiye, Avrupa, Kuzey Amerika, Avrupa'da kalsın. Devam edelim. Kız değil erkek. Erkeğe geldik. İlk önce tamam. Şimdi erkeği nasıl yapsam? Bu saç kötü, saçı değiştireceğim. Kel yapabiliyor muyuz? 2 dakika şunu tamam. Kel yapalım. Bu nasıl oldu? Bu kötü oldu. Bu da kötü oldu. Bu kötü olmadı. Bakayım buna nasıl bir şey oldu bu? Bu nasıl oldu? Yok, bu kıza döndü. Tamam. Bu biraz daha iyi mi? Bakayım. Suyu. Sanırım. Aynı suyu. Bu değil. Bu iyi. Bu. Saçını da şöyle yapalım. Efsane oldu. Peki. Kullanıcı ismi Ulaş 1253.88. Bunu kullanmamışlardır. Kimse kullanamaz bunu. Benim şifrem yaptım ben bunu. Kendi şeyim bu. Bu olsun. Böyle kalsın direkt. Başlamayacağım. Envantere geleceğim birazdan. Şimdi girelim, birkaç maç yapalım sizle. Oyuna girdik şu an. Yeni tablet olduğu için oynuyoruz zaman. Yeni başladım PUBG'ye. Annemin telefonunda da oynuyordum. Ama onlarda video çekmiyordum. Canım sıkılıyordu. Bundan sonra belki video gelmeyebilir. Bugün kedilere çıkamadım. Özür dilerim. Çekecektim. Ama yine söz veriyorum, yarın çekeceğim.
Hı, ve
Şu an yanımda kardeşim var.
Allah
Efendim kardeşim.
ne yapıyor?
Video çekiyorum.
Video mu?
Bana bak. Biraz Evet. Arkadaşlar 2 dakika ben takip et. Hızlı takip et. İptal et. Annem babam konuşuyor. Özür dilerim. Tamamdır. Alo alo, biraz ses. Alo alo, biraz sessiz olun la. Başladık. Atladık. Esindiğimde konuşacağım.
Ana dedem bunu
Şu çizgiye geldiğinde paraşüt açılacak. Bakın geldi, birazcık daha indi. Açıldı gördüğünüze göre. Ben böyle ilk başta buna bina gibi gözükmüyor. Oha! Öldüm. Ölmedim ama canım gitti. Burada. Tabanca çıktı. Ay silah. Yok. Bunlar ne? Al. Sessiz ol. Öleme. Öleme. 2 dakika.